Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün bu kovanımıza ana ızgarası atacağım. Şimdi bakacağız, aşağıya bir kontrol edeceğiz. Abi şeye geldik. Şöyle bir katı kaldırabilirsek. Kat bayağı bir ağır. Evet. Aramız bayağı bir yoğun. Oğul meyli var mı yok mu? Büyük ihtimal oğul meyli yok bu arada. Üst katına baktıydım bana. Evet arkadaşlar, hiçbir şekilde oğul meyli yok. Gözüküyor burada. Bal doldurmuş. Bir yer kalmamış yani burada. Ana ızgara satacağız buna. Bir arada anaya da bir bakacağız. Görebilecek miyiz, göremeyecek miyiz? Onlar buraya güzel yumurta atmış. Yavrusu sökülüyor. Evet. Yalancı ana memesi bile yok arkadaşlar. Ama bir tane gördüm ama büyük ihtimal. Bundan sonra da olmaz gibi diye düşünüyorum. Onda da yok. Bir tane yapmış. Izgara atacağız ama bir bakalım aşağı durumu nasıl.
Çok güzel yavru atmış. Sökülüyor. Devam ediyor. Gördüğünüz gibi komple yavru günlük. Şurada o da boş. Bu saatten sonra zaten herhalde oğlu gitmez. Haziran'ın sonu artık bitti. Oğul verme şeysi bitti. Şuraya bak. Yavrusu. Şöyle. Sakin bir arımız. Güzel bir arımız. Herhalde ızgara vurulmayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Buna biz ızgara atamayacağız herhalde. Çünkü aşağısı çok dolu yavrusu. Buna küçük bir şey atabiliriz. Evet, bloklamalar var. Günlükler, yavru durumu iyi. İki tane yalancı ana memesi gördüm. Başka da yok. Oy oy oy. Aman yavaş. Yani yavru durumu çok iyi. Şimdi katı üzerini vurmam gerekiyor geri. Yani ananın aşağıda yumurtlayacak alanı kalmamış. Belki o yalancı ana memelerine yumurta atabilir yani. Yer olmayınca. Üst kata bakacağız. Yani bloklamış. Tamam, sakin, sakin. Evet, bal doldurmuş. Büyük ihtimal anamız yukarılarda geziyordur. Yani arı mükemmel. Bu karniyol anasından bir ana ürettiydim geçen sene. Yaptıydım kendim. Temmuz ayıydı herhalde. Anaya yaptığım zaman. 5 TL girdi bu arı. Yani büyük ihtimal ana yukarıda herhalde.
Yukarıya yavru attıysa arkadaşlar biraz işimiz zor. Atmasını istemiyoruz. Şimdi şu çıtaya da bakacağım. Anamız buraya yumurtlamış. Bunun anası siyah. Ve arkadaşlar şöyle bir şey daha söyleyeyim. Karniyoldan ürettik. Ama Benfax'la çiftleşmiş. Bende Benfax yok. Evet, bu arıyı fazla kurcalamak istemiyorum. Huysuzlandı. Bu arıyı hemen yerine iade edelim. Çünkü dışarıdan gelen tarlacılar yukarı çıkmak istiyor. Oo, bal dökülmüş aşağıya. Aşağıyı bloklamışlar. Ana ızgarası vuramayacağız buna. Ya Allah ya Bismillah diyeceğiz. Bu şekilde kalacak arkadaşlar. Evet. Çok ağır bir ballık. Şöyle yapayım. Azıcık yukarı kaldırın ki yukarısını görebileyim. Evet arkadaşlar. Yani arı poleni dökmüş aşağıya, balı dökülmüş. Bal da gelmiş. Yani ana ızgarasını atacaktım, atamadım. Sebepse aşağısı çok dolu. Tabi diyeceksiniz blok olan çıtaları al. Orada polenli çıtalar vardı ama polenli belli bir kısımda da günlük yumurtalar gördüğüm için almıyorum arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Orada birkaç tane günlük gördüm. Az bir şey. Kovanda hemen hemen. Ondan dolayı atmayacağım. Belki de ana kalkar o yalancıları atar. Zaten iki tane yalancı vardı. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arı çok sağlıklı şu an. Harika bal taşımış. Ama tabii aşağısını bir görelim, yukarıdan iyi. Şöyle yapayım.
Benfax'la çiftleştiği için bu arımız arkadaşlar, yani arı öyle oğula gideyim de edeyim de yapmadı. Zaten ilkbaharı 4 çıtayla 5 çıtayla atlattı. Çıktı. Bakacağız. Az bir şey yavrusu var. Şurada. Onlar çıkıyor. Zaten balla bloklamış peteğe. Gördüğünüz gibi. Şuraya koyayım ben onu. Evet. Yeni kapanmış. Ama çıkmak üzere. Yeni kapanmış da bu taraf kararmış artık. Bu taraf çıkmak üzere. Arı yukarıya yavrular çıktıkça balı basacaktır bunun üstüne. Tahminim. Gördüğünüz gibi bu taraf da aynı olmuş. Çıkmak üzere. Biz bu arıya bir ufak kat 15 katlarımız var. Ondan bir tane sallayalım buna. Üst kata. Çünkü bu yavru çıktığı zaman sıkışacak. Büyük ihtimalle öyle gözüküyor. Yani oğul meyli yok. Yavru çıkmak üzere. Çıktı çıkacak. Bu tarafı doldurmuş. Çıkan yeri dolduruyor balı. Gördüğünüz gibi. Arı kuvvetli olunca bu taraf da aynı. Hiç oğul meyli yok. Güzel. 1 ve 2 birinci sırada yavru. Ötekisinde erkek gözü vardı bir iki tane. Onlar da zaten çıktı mı bu iş burada biter. Arı balı basıyor arkadaş. Bakın. Ha, burası da şurada alt kısmında biraz günlük atılmış. Ama arı balı basmış. Burada da aynı. Bu tarafta da aşağıda var. Onlar kapanmak üzere. Kupaya dönecek. Arı bu ikinci yavru çıtası. Yani arı kuvvetli zaten. %90 bu arı.
Çıkan yerlere basacaktır arkadaş. Zaten de öyle yapıyor. Bakın. Basmış. Çıkan yere basıyor balı. Getirmiş. Ana arı zaten burada. Yavru da sökülmeye başlamış. Yani bir yalancı var. Bir bakacağım içine. Ne var ne yok. Ama atacağını da pek sanmıyorum buraya. Atmamış zaten, yok. Zaten bu saatten sonra atmaz. Bakın. Yavruyu sökmüş. Bu tarafa da bal dolmuş. Az bir şey kalmış. O tarafa da balla dolduruyor. Yani ana ızgara gerekmeyecek bunda arkadaşlar. Arı kendi işini yapacak. Yani biraz öğlen yani burada yavru vardı. Sökülüyordu. Evet bak belli zaten. Bu köşede az bir şey kalmış. Bu tarafa da doldurmuş arkadaş. Yani bu arı bu tarafa da kar gibi doldurmuş. Gördüğünüz gibi. Bu tarafta da çıkan yavrunun yerini doldurmuş. Yani arı işini bitiriyor. Arı huylandı arkadaş. Öğlen sıcağı ya. Bu taraf şu çıta şu çıta. Bu çıtayı da göstereyim de. Tamam. İyice huysuzlandı bu arı. Biz işimizi öğlen sıcağında yani arkadaşlar Arı güçlendikçe arkadaşlar bari dolduruyor. Nereden bakarsanız hiçbir şekilde besleme yapılmadı bu arıya. Huysuzlandı iyice. Neyse arkadaşlar, yani 3 çıta yavrusu kalmış çıkacak. O da zaten sökülüyor. Söküldüğü yere de balını da atıyor. Tek dudağından soktu. O da sökülüyor. Kapatıyor. Maske giymedim. Bugün huysuzdan, azıcık herhalde hava sıcaklığından dolayı. Yani çok iyi gidiyor. Buna bir üstlük atılır. Çünkü yavrusu çıkıyor, sıkışacaktır. Neyse, büyük ihtimalle üstlük atarız bir tane daha. Küçük. Ama biz o yavruların çıktığı yere bal olsun diye bakacağız. Yapacak bir şey yok. Azıcık daha bir hafta daha beklerim. Onlar da biraz bağlı olduktan sonra bir üstlük daha koyarız. Zaten sökülüyor yavrular. Herkese bol sezonlar diyeyim. Herkese iyi günler.